Siparişlerimiz geldi. Bugün büyük Duru ile birlikte bir günümüzde siz de olacaksınız ve hadi başlayalım.
Arkadaşlar şimdi Yonca ablam Eylül uyutuyor. Biraz sessiz olalım ki Eylül uyanmasın, keyfimizi bozmasın. Ee, şimdi ben size Getir'den ne sipariş ettiğimizi göstereceğim. Eylül Hanım'ın uyumadan önce yediği bu Lay's. Ee, bunu sipariş ettik. Peynir, oy. Peynirli Doritos. Yonca ablam Eylül'ü uyuttuktan sonra makarna yapacak. Evet. Noodle var. Noodle çok güzel tadı. Hı. Mayonez ve ketçap aldık. Ee, nedenini hemen söyleyeyim. Hamburger var ama biz hamburger için değil, makarna için aldık. Şöyle bunu da koyalım. Makarnamız. Kıvırcık makarna. Ay o kadar şey aldık ki masada oldu. Bakalım bunlar neymiş. Bir tane daha noodle'ımız. Ve son şeyimiz bu. Adı neydi bunun? Bonibon. Eylül Hanım'a aldık bunu da. Ee, şimdi geri içine dolduracağım ben.
Ee, Duru Hanım ne yapıyorsunuz?
E, yemek başına düştük bu sefer.
<laughs> Tabii sen şu an ne yemek yaptığını bilmiyorsun.
Evet ben.
Neden bilmiyor? Hemen size söylüyorum. Ee, ben kendimize makarna yapıyorum ama eşim sevmez diye de ona şu şekilde hazırladım hemen. Ona pırasa yapacağız. Böyle havuçlarımızı doğradım. E dedim ki orada içeride oturacağına bir zahmet gel bana yardım et.
Al.
Duru'ya da dedim ki artık kalk bunu da sen yap. Çünkü eniştem pek fazla makarnayı sevmediği için dedim ki bundan yapalım.
Ben çok seviyorum.
Demin de sizinle Duru'yu başa başa bıraktım. Çünkü e, Eylül'ü uyuttum. Dedim ki Eylül'ü uyuttuktan sonra güzelce şöyle bir keyif yapalım dedim.
Evet.
Eylül'ü uyuttuk. Şimdi makarnamızı yapıp Disney'den güzel bir animasyon bir şeyler açıp izlemek istiyorum. Çünkü animasyonu normalde ben de çok seviyorum. Belki Ratatouille diye bir animasyon var. Belki onu açarız. Belki başka bir şey.
Hmm.
Bakalım ne oldu? Yağ sıçradı değil mi?
Burnuma sıçradı. Bakayım. Oo, elime sıçradı.
Dök dök bir şey olmaz. Hızlı dök.
Dökeyim mi? Döktüm.
E bugün ne izlesek acaba Duru? Oo yanmış bu.
Bakayım.
Şey her yemek değil.
Ne?
Şurası çok sıcak olmuş. Elim acıdı.
Karşımıza güzel bir film çıkarsa ama açalım bence.
Çünkü ben de izleyeceğim için güzel olmasını istiyorum. Hani şey...
Evet. Yemek. Mis gibi bir makarna. Hepsi de mükemmel.
Bunu şu an sirkeli suda beklettim. Yeşillik olduğu için çok toprağı oluyor çünkü. Şöyle suyunu süzeceğim. Güzelce yıkadıktan sonra.
Burada bir soğanlar falan. Burada e, <laughs> ama soğana da benziyor.
Soğan değil, pırasa. Duru'nun yemeğin ismiyle bile alakası yok.
Ama soğana da benziyor. Şöyle göstereyim. Oy. Bakın soğana benziyor.
Bak suyun pisliğine bakar mısın? Yıkamasaydım biz bunları yiyecektik.
Iy, iğrenç.
Mis gibi bir yemek biz.
Acıktın mı?
Ha, acıktım.
Ben de acıktım biliyor musun?
Göstereyim. Pırasa, havuç, böyle salça falan.
Bu,
O ne?
burada domates sosumuz var. Yazdan yaptığımız.
Domates söylüyorum.
Şimdi domateslerin tadı pek olmadığı için böyle sos koymak çok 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 daha güzel oluyor. Şöyle havasını aldıralım.
Havasını alınca e, açıyor mu?
Hı hı. Havasını açmazsan açılmaz.
Şöyle göstereyim.
Şöyle biraz domatesten biraz daha koysam mı? Tamam.
Bence mükemmel bir yemek olacak. Annem galiba ben sevmiyorum sandı, yapmadı. Ama güzele benziyor da. Hiç yemedim.
Bir şey yapınca, ben yapınca şimdi tadına bakarsın bakalım sevecek misin? Ama ben sen sevmiyorsun diye annemin yapmadığını biliyorum.
Hmm. Peki içine yumurta falan koyuluyor mu? Yumurta Yumurta koyuluyorsa yemezdim.
Hayır. Ne alaka yumurta? Hayır, yumurta falan koymuyorum. Bu birazcık pişsin. Sonra sizlerle devam edelim. Duru makarnamız pişti mi acaba? Gel sen de bak.
Ay çok acıktım.
Hmm, pişmiş gibi bir şey neredeyse.
Oo, çok soğuk. <sighs>
Ağzını yakma, dikkat et.
Ağzımı değil elimi yaktım.
Nasıl?
Hı?
Olmuş mu sence?
Pişmek üzere bence.
Bence de. Bu yemeğimizi koyduk. Ee, bunu zaten biz şu anda yer miyiz? Belki tadına bakarız. Ama şu anda pişmedi. Bunu yeni koyduk. Ama makarnamız pişti. Makarnamızı piştikten sonra belki bundan da yeriz.
Evet. Abla, bu e, pırasa yemeğini hiç yemediğim halde e, canım çekti.
Hı. Hı hı.
Hem makarnadan da çok çekti.
Evet ama şu anda bu yeni pişmeye başladığı için mecburen makarna yiyeceğiz. Belki makarnadan biraz yedikten sonra pırasadan da yiyebiliriz.
Evet. Hepsi çok güzel. <laughs>
Olmuş mu?
Tekrar bakacağım.
Aslında olmuş ama sadece birazcık daha pişmesi gerek gibi geldi. O yüzden biraz bekledik. Artık alsak mı ki?
Hı? Bence birazcık daha dursun. Ben daha yeni aldım.
Dursun mu?
Hı.
Şimdi makarnamız piştiğine göre yağımıza geçebiliriz. Ben genelde hep bol tereyağı daha çok seviyorum. Duru, okul kapandı.
Oo.
Nasıl, mutlu musun?
Yani mutluyum. Çünkü sadece sabahçı olup yedide kalkmadığım için mutluyum.
Evet ya, bence sabahçı hiç güzel değil. Benim okul zamanında sabahçılığı ben de sevmezdim.
Sen de mi sabahçıydın?
Sabahçı olduğum zamanlar da oldu. Öğlenci olduğum zamanlar da oldu.
Ha doğru. Ee, şöyle burada da tereyağı pişiyor. Sen, sen ne yapıyorsun abla orada?
Makarnayı sütüm.
Ha. Oy çok güzel gözüküyor. Bir tek tereyağı kaldı galiba. Onu da yapınca hallederiz. Şöyle bir sürü duman çıkıyor.
Biliyor musun?
Abla çok hızlı hareket ediyorsun.
Acıktım çünkü.
Ben de acıktım ama bu kadar da hızlı hareket etmiyorum. Şöyle mükemmel oluyor değil mi yemek?
Hem de mükemmel mükemmel.
<laughs> Salçamızı da koyalım.
Karıştır dur onu.
Tamam.
Ketçapımızı sıkalım. Dur.
Canım çekti ya. Yemek istiyorum artık.
Evet arkadaşlar, yemeklerimiz hazır.
Hazır.
Sen kendininkini istediğin gibi sık, ben kendimkini istediğim gibi sıkayım, tamam mı?
Tamam. Ketçap sıkacağım ben.
Ketçap mayonez almıştık ya getirden. Dur, bunda ağzı kapalıdır ki. Ağzı kapalıymış.
Şu. Bunu da buraya koyayım. Sen tek mayonez mi dökeceksin?
Yo.
Hı.
Ve
Pek fazla dökmek istemiyorum.
vallahi ben çok seviyorum ya. Hı.
Salçasını görünce ketçap falan unuttum.
Ya salçalı daha mı çok seviyorum?
Evet.
Mayonez sıkmayacağım mı?
Mayonez sıkmayacağım. Hmm, çok güzel gözüküyor seninki de.
Ve tamamdır. Şimdi ben size son halini göstereyim.
Da benim.
Duru sadece ketçap sıktı. Salçalı daha çok seviyormuş çünkü.
Evet.
Ben <laughs> ben çok bilmiyorum ya.
Hmm, bir şey söyleyebiliriz.
Ben mayonez ketçap çok seviyorum. O yüzden doldurdum. Hadi televizyonumuzun karşısına artık geçebiliriz.
Yemek istiyorum.
Hadi git, hadi git bakalım içeri.
Arkadaşlar şimdi Disney'den ne izleyeceğimizi animasyon bakıyoruz. Şöyle.
Ben karar veremedim ya. Var mı senin istediğin bir şey?
Ee, ben zaten e, çoğunu izledim diye düşünüyorum. Mesela şu, şu ne? Şu.
Bu mu?
Oyun bozan Ralph.
Oyu bozan replay diyor. Ya ben şunu çok merak ediyorum. Sen bana inanmadın bunun güzel olduğuna ama bence bu buna bir bakalım.
Tamam. Tamam aç. Disney.
Disney değil, Disney.
Ha, ben <laughs> yanlış söylüyorum.
Ve hadi başlayalım.
Hadi.
Sen başlaya dur, hemen içecek alıp geliyorum.
Şöyle başlangıcı.
Tam kapat şöyle.
Arkadaşlar ben yemeğe başladım. Yonca ablamın içecek getirmesini bekliyorum. Acaba ne getirecek? Film de burada. Çok güzel.
Biz şimdi böyle Raya ve Son Ejderha diye bir animasyon filmi açtık. Ben daha çok izlemiştim bunu. İnşallah beğeniriz. Ne diyorsun? Duru çok acıkmış. Gerçekten ben de çok acıktım. Hemen başladık hatta biz arada.
Bir şey diyemedim, ağzım doluydu.
Evet. Burada da bir kızı anlatıyor. Dövüşçü gibi bir şey mi sanırım, bilmiyorum.
Ona benziyor ama.
Animasyon filmi. Ben izlemek istedim ama bak Raya diye. Raya ve Son Ejderha. Bakalım izleyelim, inşallah güzeldir.
Hmm, çok hızlı.
<laughs> Kız dövüşçü gibi bir şey ama daha başında olduğu için tabii tam anlamadık bence.
Ben de anladım ama mesela önündeki adam kim? Niye dövüşüyor adamla?
Yani şu an hiçbir şey bilmiyoruz. Eğer baktık biraz, biraz izledik, beğenmedik gibi olursak değiştiririz olmadı.
Evet, daha ne olsa bir sürü film var güzel.
Yani daha yeni başladık. Bakalım. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi öyle bir yemişiz ki midemiz şişti. Sonrasında video çekmeyi unutmuşuz. Yani devamında böyle abur cuburumuzu, keyfimizi, kolamızı, yani keyif yaparken de çekecektik ama çok yemek yiyince unutmuşuz değil mi Duru?
Evet, unuttuk. Evet. Anne. Evet, unuttuk.
Efendim anneciğim. <laughs> Söyle anneciğim, ne oldu?
Allah.
Ne istiyorsun anneciğim? Sen mama yedin mi anneciğim?
Mama diyor.
Evet, Eylül de mama yedin. Aferin kızıma. Evet, hepimiz yedikten sonra video çekmeyi unutmuşuz.
Anne.
Sonrasında abur cuburlarımızı falan yedikten sonra da başka bir çizgi film açtık. Hemen size onu göstereceğim.
Evet. O da
Benim daha önce izlediğim bir animasyon. İsmi Ratatouille. Bilenler bilir, Aşçı Fare de diye biliniyor. Benim en sevdiğim animasyon çizgi film diyebilirim. Eğer isterseniz siz de mutlaka düşündüğünüz varsa bir numaranız olabilir. Efendim anneciğim. <laughs> Öpücük yap. Yap.
Arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Eylül artık önceden konuşmuyordu. Artık Eylül de konuşmaya başladı değil mi anneciğim? Kamerayı açtığımız zaman utanıyordu. Ama artık beni de çek diyor. Aferin kızıma.
Arkadaşlar. Ben de yıllardır bu filmi izlemiyorum ve çok sevdiğim için gözümü alamıyorum filmden.
Evet.
Çok iyi.
Efendim. Evet anneciğim, bak hep beni çekiyor, görüyor musun?
<laughs>
Alışmış artık. Önceden çekme beni diyordu. Ne oldu anneciğim?
Ne diyor peki ama anlayamadım.
E sen kapatmıyoruz ki, illa kapattırmak istiyor bu videoyu.
Bye bye.
Kapatalım mı anneciğim? Kapatalım mı anneciğim? Sen ne izliyorsun bir tanem? Çizgi film mi izliyorsun?
Bye bye.
<laughs> Eylül bay baya takıldı şu an.
Eylül zaten bu filmi izlemesinin sebebi fare dikkatini çekti.
Evet. Bu çizgi filmi de size şöyle bir anlatacak olursam da arkadaşlar, burada bir fare var. O fare yemek yapmayı çok seviyor. Böyle tesadüfen de böyle bir restoranta denk geliyor. Burada gizli gizli bu çocuk birazcık böyle saf, iyi niyetli. Bu çocuğa yemek yapmayı öğretiyor. Bu şekilde bir animasyon. Hatta bakın çocuğun şapkasının içine saklanmış. Oradan çocuğun saçını yöneterek yemek yapmasını öğretiyor çocuğa. Yani çok güzel. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Değil mi?
Hem komik hem güzel. Evet, bence de.
Evet, hem komik gerçekten çok güzel. Evet, bugünkü kapanışımızı yapalım artık. Saat de geç oldu.
Evet.
Efendim anneciğim.
Evet. Başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bugün videomuz şöyle şey oldu. Hmm, akşam yemeğimizi yemek gibi oldu.
Ney?
Böyle abur cubur keyif değil de çünkü abur cuburlarımızı gösteremedik.
Akşama kadar çektiğimiz için de kısacası vlog denilebilir.
Yani aynen sayılır. Değil mi anneciğim? Anneciğim? Ne yapıyorsun aşkım? Bay bay de hadi öp beni. Aferin benim kızıma. Oo, aferin aşkım.
Annesi kızı.
Annesinin kuzu. <laughs> Eylül, anneciğim. Eylül'ün aşı kabardı. Öpeyim ben de. Hmm. Oh anneciğim.
Anne.
Evet arkadaşlar, kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
öpüldünüz. Bay bay de anneciğim. Bay bay.